Tableti.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Asphalt 8 çok oyunculuk etkinliği kupasına girdik. Ya bu araba ne Abi bin kere 150. 1000 yapacağım bugün bunu. Of of. Şimdi çok oyunculuk kupasına devam. Aa, bak %21'e düştük. Bazen Aventur olmaz. Nerede az önce Bugatti Blade. Oha, değilmiş. Yavaş çıkış yapıyor abi. Bugatti Bolo.
Heh, adamlarda bu vardı. Sport. Jesko ile oynayalım. Ya da ben ya Blood, diğerinde Blood. 200 bir. Tamam. İyimesi bunun iyi. Hızlı çıkış iyi mi? Hızlı çıkış yapması. Bugatti'yi görünce korktular galiba. Aa, hala gelmediler lan. Oha. Arkadaşlar. Gelmiyor ya. Bu arada arkada bir radyo sesi var arkadaşlar. Çünkü babam radyoyu çalıştırmış. Ben şuradan diyorum. Ne oldu? Heh. 3 base'ini tekrar veriyorum. Şimdi galiba katılabiliriz inşallah yani. Heh, katıldı. Gatti'yi görünce korkmamışlar. 8 kişiyiz tekrar. Abi 12 kişi oluyor bazen duel. Duello'da, ay duello diyorum. Bazen çok oyunculu usta sezonu 12 kişi oluyor. 12 kişiyle yarışıyorsunuz yuh yani. 6 6 12. Ya Allah'ım. Ya bu ne ya? Hadi. Belki diğer solo yarışlara gireriz. Hadi bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi. En az 5 olsun. Kişi yarışacağız galiba. Aa, 4. Tamam, en az 4 ya da 5 olsun ya. Çünkü ikinci olma şansım var. 6 kişi. Ya Nevada etkinliğinde ben birinci olmayı tahmin ediyordum da. Ya abi niye hata veriyorsun bu geri zekalı oyun.
Çok oyunculuk kupası. Solo yarış. D'de oynuyor karşılıklı ya da elma olmasın. Elma olmasın. Serap var. San Diego Limanı ters. Değil. C mi? C olmaz hiç. B olamaz. A belki, S hiç olmaz. O zaman A seçeceğiz. Sadece kendi S'te var? Aston Martin ister. En hızlı seçeceğim. Bu var. En hızlı Ford GT ama bence bu 2 saniyede falan çıkıyor abi kendini. Yani ben Victor aslında hiç sevmiyorum ben ya. Kötü bir araba, bana öyle geliyor. Ama aslında çok güzel. 360 metre. Ama benim şöyle bir şey var. Onu şimdi konuşacağız. Aslında biraz çok
<laughs>
Tam denecekti. Adam daha devam ediyor yalnız. Adamlarda değişik bir araba var. Bu arada Türk kaskı resmi geldi bana. Böyle açıldı. Ben de hemen onu taktım. Çok iyiymiş. Kara mı? Aman. Hayal ettiğimde yarış bilmiyorum. Şimdi bu sefer S mi A mı? D yapalım. D ama sektör 8 ters oldu. Sektör 8 belki bu olabilir bak. Bu olabilir. Yükseltmesinde bayağı bir şey yapmış. Ben para kasıp arkadaşlar DC Surolt'u almaya çalışacağım. Dur. Dur. Dur oynayalım. Gelin gelin böyle oynayalım. Para kasalım biraz. 1074'üm ben ama 1700 adamlar kasıyor kasıyor. Ya ben en az abi 15'inliğe girmek istiyorum. Bugün ben 1200 yapalım gelin. Savun demeyeceğim. Sezon finallerinde bize bunları verecek yani. 40, 10, 50, 100. Yani ben en az arkadaşlar bunu alacağım. 24.000. 24 bin, 30 bin, 40 bin'e çıkarabilirim. Biz yeneriz. Şu hariç hepsini yenebiliriz şu anda. 1609. Bir şuna meydan okuyalım. Neymiş? Azamat'ın Victor. Morgan ne oynuyor. Biz girelim. 1687 arkadaşlar burada sonda arkadaşlar Mazufriye vardı, onu değiştirdim yani. Bilmiyorum. Hiç yani Furkiton'un daha iyi. O yüzden diyorum arkadaşlar. Evet.
Aynen 1104 olmuş. 4 ne? 4 ne? 4. Aha yine enkaz olup benim falan. Adamlar Aston Martin Victor. Ya ben Aston Martin Victor'un rengini değiştireceğim. Mavi falan yapacağım. Bir tasarım ekleyebiliyor muyuz lan onu? Tasarım ekleyebiliyor muyuz? Aa, oha adamlar çok güçlü. En az bunu. Ya C7R mi? C7 C7. Oha lan. Araba çok iyi. Corvette C7 lan. Bu C7 8 E. Ha o.
Ne yazıyor orada?
Ben Keş, hadi bana komut ver. Bırak onu Keş. Oha, yok artık. Zıpla.
Dönsene etrafında bir kere benim için.
Çok komik lan. O ne lan? Azar. Ya abi hep reklamlar. Heh. Ben bunun Priko'da alabilirsem şunu alacağım. 18.000 kredi, 100 jeton, 3 günlük 3 günlük şeyler verecek. Ve VIP'yi arttırarak VIP'de biliyorsunuz diyor, bilmiyorsunuz siz de. Dur. VIP yok. Ama VIP kısmı oyundan kaldırılmış. Yok. Neyse. Ne yapıyoruz biz? Düello mağazasında bir şey var mı lan? Aa, yokmuş yokmuş. Yok. Ya en sonunda olsam şu anda kaç ödüller alacağım biliyorum. Aa, bizim sezonda sadece gösteriyor. 114. Aa, 114'e çıkmışım. Yarış günü. Zafer zafer zafer. Bunun onun dışında.
Şu ikisini oyun dışında almışım. Abi nerede? Ya yenilir diyeceğim çünkü çok güçlü adamlar geldi. Bu ne? Tamam, 6100'lük 6106. Aston Martin'de Maserati Grand var, Sport var. Onda Civic Type R DC var abi. Nasıl alıyorsun Morgan Aero GT? O ne lan Morgan? Arkadaşlar, DC Sport ve Maserati nasıl aldınız ya? Arkadaşlar burada son yarışım, şimdi birazdan gideceğiz biz. Şu en iyi arabaların bakalım. Aa, en iyi arabalarım bunlarmış. Abi bunun yerine değil. 1600 kaç bilmem ne. Hayır, bunu 1622 şuraya Mazda Fury'yi ekle. Aa. Aynen. Biz o zaman oraya da tekrar Mazda kalsın. En iyi arabalarım öyle. Arkadaşlar en iyi arabası. Ben öyle girmek istemiyorum çünkü bilmiyorum girme ama abi Maserati Grand Sport vitesi nasıl alabiliyorsunuz abi? Nasıl alabiliyorsunuz abi ya? Yani ben bile alamadım. 300 bin, 400 bin ya Maserati 300 bin This World. Gitmiş. Abi çok güzel. Evet, Geliyorum bakayım. Ha, 81. olduk. Şu anda 81.yiz. Şuna ne? Şu anda bunu alıyoruz. 40.000. Tamam abi. Tabii ben daha kasacağım arkadaşlar. 1200 bugün yapamadık. Neyse. Ben bugün bunu bir günü belki 1200 yaparız. Bunları da toplayalım. 9 tane gelmiş. 9. Öz öz köskü gibi geldi her şey.
Hadi abi.
Ah.